İllegal terör örgütleriyle mücadele eden şanlı Türk ordusunun her daim yanındayız. Devletimizin her daim yanındayız. Bu ülke kolay kurulmadı, bu topraklar kolay vatan yapılmadı. Dolayısıyla bu ülkenin üzerinde emelleri olanlara da topyekün 84 milyon karşı duracağız. Irak'ın kuzeyinde oluşturulmaya çalışılan terör devletine de bu aziz millet, Türk ordusu müsaade etmeyecektir. Türkiye Kamu Sen 600 bin üyesiyle, aileleriyle birlikte devletimizin, milletimizin ve ordumuzun her daim yanındadır. Terörle sonuna kadar mücadele edilmesinin konusunda kararlılığını ortaya koyan ordumuza sonuna kadar destek veriyoruz. Bunu da bir kez ifade etmek isterim. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, 2023 yılına ilişkin olarak enflasyon rakamlarının belli olmasının ardından memur ve emeklilere verilecek enflasyon farkı da ortaya çıkmış, 2024 yılı zamları belli olmuştur. Bilindiği üzere memurlara ve memur emeklilerine önce toplu sözleşme sonucuna göre belirlenen maaş artışları yapılmaktadır. Eğer yapılan zamlar gerçekleşecek enflasyonun altında kalırsa aradaki fark da dönem sonunda enflasyon farkı olarak maaşlara yansıtılmaktadır. Yani herhangi bir dönem için memur ve emeklilere enflasyon farkı aslında o dönemde maaşların eridiği ve sonradan yapılan takviye ile zamların ancak sıfıra eşitlendiği anlamına gelmektedir. Dönem sonundaki enflasyon farkı ile gelecek döneme ilişkin maaş artışı birlikte verildiği için kamuoyunda sanki memurlara ve emeklilere yüksek oranlı zam yapılıyor algısı oluşmaktadır. Nitekim 2024 yılı zamlarıyla ilgili olarak da böyle bir kafa karışıklığı yaratılmış durumdadır. Şöyle ki, 2023 yılı enflasyonu %64.77 olmuştur. Son 6 ayda ise enflasyon %37.57 olarak gerçekleşmiştir. Temmuz ayında memur ve emeklilere %6 zam verildiği için geçen 6 ayda maaşlar %31.57 puan erimiştir. Ocak ayında da önce bu erime telafi edilerek Temmuz 2023'teki maaş zamları sıfırlanmış, ardından da %15'lik 2024 yılının ilk yarı zammı yapılmıştır. Yani memur ve emeklilere 2004 yılının 6 ayı için yapılan zam %15'tir. Yani %49 ifadesi doğru bir yaklaşım olmaz. Bu bakımdan kamuoyunda memur emeklilerine yapılan zammı net bir şekilde ortaya koymak lazım. %49 değil, %15'tir. Tekraren hatırlatıyoruz, enflasyon farkı maaş zammı değildir.
Enflasyon farkı maaşlardaki yaşanan erimenin gecikmiş bir telafisidir. Bu da aslında memur ve emekli maaşlarının enflasyon karşısında sürekli eridiğinin ispatıdır. Değerli basın mensupları, memur ve emeklilerimizin maaşları uzun yıllardan beri erimekte, alım gücü sürekli olarak düşmektedir. Öyle ki 2022 yılında ortalama memur maaşıyla 22.1, en düşük memur maaşı ile 14.9 çeyrek altın alınabiliyordu. Bugün ise zamlı maaşlar ile birlikte ortalama memur maaşı ile 10.8, sosyal yardımlar dahil en düşük memur maaşı ile de 9.4 çeyrek ancak alınabilmektedir. Yani maaşlar altın karşısında %50'nin üzerinde değer kaybetmiş durumdadır. Çalışan ve emeklilerin bütçeden aldıkları pay da sürekli azalmaktadır. Aynı durum 2024 ve 25 yılları için de geçerli olacaktır. Türkiye'deki kişi başına gayri safi milli hasılanın yıllara göre belirgin bir artış göstermesine karşı kamu çalışanları artan reel gelirden yeterince pay alamamakta, hedeflenen enflasyon oranına bağlı bir aylık ücret artışına maruz kalmaktadır. Görülüyor ki yıllar yıllara göre aylık ve ücretlerdeki artış yıllık enflasyon oranının çok gerisinde kalmış, memur ve emekli maaşları reel anlamda erimiş ve kamu çalışanlarının alım gücü düşmüştür. Bir ülkede bir yıl içinde üretilen mal ve hizmetlerin toplam değeri olarak ifade edilecek milli gelirden herkesin adil bir pay alması, en yüksek gelirli kesimle en düşük gelirli kesim arasındaki farkın makul seviyelere çekilmesi, toplumsal refahı artıran ve sosyal barışı temin eden en önemli unsurdur. Bununla birlikte çalışanların ücretlerinin fiyat artışlarından korunması ve milli gelirde yaşanan büyümeden eşit oranda pay alınması ile ancak mevcut durumun korunması sağlanabilmektedir. Bu nedenle çalışanlara yalnızca enflasyon artışı kadar maaş artışı yapılması, o ülkede artan refahtan her kesimin eşit şekilde faydalanamaması anlamını taşır ki bu durumda ekonomik iyileşmeden yeterli pay alamayan çalışanlar nedeniyle gelir dağılımında bir bozulma yaşanması kaçınılmazdır. Bir ülkede vatandaşların gelirlerinin enflasyon oranı üzerinde ve ekonomik büyüme ile orantılı olarak artması dahi yalnızca gelir dağılımındaki durumu korumaya yönelik olup gerçek anlamda gelir artışı sağlamaz.
Gelir dağılımında adaletin sağlanması ve sosyal devlet ilkesinin emrettiği sosyal refaha ulaşılması için kamu görevlilerine enflasyon artışı, ekonomik iyileşme ve refah payı olarak nitelendirilebilecek unsurlar göz önünde bulundurularak kaydıyla bir ücret artışı mutlaka sağlanmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 2024 yılı enflasyon tahminini %36, 2025 yılı enflasyon tahminini de %14 olarak belirlemiştir. Ekonomik gelişmeler, enflasyon gerçekleşmelerinin bu tahminlerin daha da üzerinde olacağını ortaya koymaktadır. Elbette ki bir arzu ederiz ki enflasyon tek hanelere düşsün, fiyat istikrarı sağlansın, çalışanlar ücretler açısından tercih edilen, vatandaşlarımız açısından tercih edilen de budur. Hal böyleyken kamu görevlileri ve emeklilerine 2024 yılının tamamı için %15 artı 10, kümülatif %26.5, 2025 yılının tamamı için ise 6 artı 5, kümülatif %11.3 oranında maaş artışı yapılacaktır. Buna göre 2 yıllık tahmini veriler ve maaşlara yapılması öngörülen artışlar hesap edildiğinde tahminlerin tutması varsayımı ile 2024 ve 2025 yıllarında mal ve hizmet fiyatları toplam %55.04 oranında zamlanırken memur ve emekli maaşlarındaki artış kümülatif %40.8'de kalacaktır. En iyimser tahminle memur ve emeklilerimizin maaşları önümüzdeki gelecek 2 yıllık süre içerisinde 15 puan eriyecek, enflasyon farkı ile dönem sonlarında yapılacak ödeme sonucunda maaşlarda reel anlamda sıfır artış sağlanmış olacaktır. Bu durum maaşların erimeye devam edeceğinin resmi olarak tescili anlamını taşımaktadır. 2022 ve 23 yıllarında verilen refah payı memurlarımız için bir can suyu olmuştu. Yani 2022 yılında %2,5, 2023 yılı Ocak ayında da %13,5'luk bir refah payı uygulaması yapılmıştı. Ne yazık ki bu sene bu uygulama hayata geçmedi. Biz arzu ederdik ki bu refah ücreti kalıcı hale getirilsin, çalışanların gerçek anlamda alım gücü artırılsın. Türkiye Kamu Sen olarak daima kamu çalışanlarına ve emeklilerine piyasa gerçekleriyle örtüşen maaş zammı yapılması gerektiğini ifade etmekteyiz. Kamu görevlilerimizin alım gücünün yükseltilmesi için gerçek enflasyonun üzerinde bir artış yapılması ve buna ek olarak refah payı verilmesinin zorunlu olduğunu vurgulamaktayız. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamlar ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası enflasyon beklentileri birlikte değerlendirildiğinde memurlarımıza, emeklilerimize ilave bir zam ve mutlaka refah payı talebimizin bir keyfiyet değil, zorunluluk olduğu ortaya çıkmaktadır.
Değerli basın mensupları, ifade ettiğim zam politikaları nedeniyle memur emeklileri ülkemizdeki en mağdur kesimlerden biri haline gelmiştir. 14 Temmuz 2023 tarihi ve 7456 sayılı kanunla getirilen ilave ek ödeme uygulaması büyük bir adaletsizlik oluşturmuştur. Öyle ki düzenlemede bu ödemeden herhangi bir kesinti yapılmayacağı öngörüldüğü için memurların yalnızca çalıştıkları dönemlerine esas alan bir tazminat olarak uygulanması, emekli olduklarında bu ödemenin emekli maaşı hesabına dahil edilmeyeceği söz konusudur ki bu ücret politikası doğru bir ücret politikası değildir. Bizim Türkiye Kamu Sen olarak yıllardır ifade ettiğimiz, talep ettiğimiz kamu görevlilerimizin tüm gelirlerin emekliye esas kazanç haline getirilmesi, bunun üzerinden emeklilik sistemi yeniden yapılandırılması gerekir. Hal böyle olunca ilave ek ödeme uygulaması çalışırken alınan maaşla emekli maaşları arasındaki uçurumu daha da büyütmüş, emekli maaşlarının memuriyet hayatıyla bağını tamamen koparmıştır. En düşük derecede maaş alan bir memurun maaşının yaklaşık %60'ı emekli maaşı ve emekli ikramiyesi hesabına dahil edilmemektedir. Hakikaten bunu anlamakta zorlanıyoruz. Türkiye'de iki tane çalışan grubu var. Bir iş kanununa göre, bir devlet memuru kanununa göre, yani statü hukukuna göre çalışanlar. Bunların emeklilik sistemleri birbirinden son derece farklıdır. İş kanununa göre çalışan arkadaşlarımızın, işçilerimizin tüm gelirleri emekliye esas kazanç olarak değerlendirilirken maalesef kamu çalışanlarımızın maaşlarının önemli bir kısmı emeklilikte taban aylıkta değerlendirilmemektedir. Böyle bir durum sosyal sigorta ilkeleri ile de uyuşmamakta, memurlarımız çalışırken aldıkları maaşın %40'ı kadar emekli maaşını hak kazanabilmektedirler. Ocak zamları ile birlikte 8077 TL olarak başlanan ilave ek ödeme uygulaması şu an itibariyle 12.054 liraya çıkmıştır. Emekli maaşı hesabına dahil olmayan miktar büyüdükçe emeklilikteki adaletsizlik de katlanarak büyümektedir. Yaşanan ekonomik gelişmeler ve memurların alım gücündeki erime dikkate alındığında emekliye yansımayan ilave ek ödeme anayasamızın ölçülülük, adalet ve kanun önünde eşitlik ilkelerine de aykırı bir durum teşkil etmektedir. Çalışma hayatı ile emeklilik arasındaki makasın bu denli açılmasının adalet ve hakkaniyetle bağdaşır bir yanı olmadığı apaçık ortadadır. Kamu çalışanlarımızın bu şartlar altında emekli olduğunda hayat standardını nasıl koruyacağı izaha muhtaç bir durumdur.
Bu şartlar altında özellikle memur emeklilerimizin maaşlarının çalışma hayatıyla ilişkisi bütünüyle kesilmiştir. Böyle olunca memurlarımız emekli olmak istemeyecek, tüm kamu görevlileri 65 yaşına kadar çalışmayı sürdürecek, emekli olduktan sonra da düşük bir maaşla yaşam mücadelesi vereceklerdir. Sosyal devlet vatandaşlarına çalışırken de emekli olduğunda da onurlu bir yaşam sağlamakla mükelleftir. Yıllarca devletimize hizmet etmiş emeklilerin hayat standartlarını korumak, açlık sınırının üstünde bir maaşla huzur içinde yaşamasını sağlamak önceliğimiz olmalıdır. Tekraren ifade ediyoruz ki ekonomik gelişmeler, vergi artışları ve zorunlu harcama kalemlerine gelen zamlar dikkate alındığında memurlarla birlikte emekli maaşlarına yapılacak %15'lik artışın yeterli olmadığı görülmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündemindeki emekli aylıklarına ilişkin bir düzenleme getirmesi söz konusudur. Emeklilik sistemi bir bütündür. Dolayısıyla bir kesime artış yaparken diğer bir kesimin mağduriyetini görmezden gelmek hakkaniyetli olmayacaktır. Resmi enflasyonun %65'ler düzeyinde açıklandığı bu dönemde emekli maaşlarına yapılan %15 artış yetersizdir, kifayetsizdir. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi çalışırken 33.000 TL dolayında maaş alacak olan bir memur maaşı emekli olduğunda 14.850 TL'ye düşmektedir. Yani şu an itibariyle 9.800 lira olan memur emekli maaşı, en düşük maaşı 14.800 lira oldu. Bugün ülkemizde asgari ücret 17.000 lira. Dolayısıyla asgari ücretin de altında memur emeklisinin almış olduğu bir ücret var. Diğer taraftan 2008 öncesi 2008 sonrası diye ayrı bir sorunumuz da var. Şu an itibariyle son gelen gelişmeler çerçevesinde baktığımızda 2008 sonrası emekli olan bir arkadaşımıza, hemşire arkadaşımıza bağlanan maaş 8.000 liradır. Dolayısıyla 2008 öncesi çalışanlar da kamu görevlileri, 2008 sonrası çalışan da kamu görevlisi. Bunu gerçekten hızlı bir şekilde bu adaletsizliğin, hakkaniyetsizliğin mutlaka giderilmesi var, lazım, düzeltilmesi gerekir. Yani en düşük dereceli memur emekli olduğunda çalışırken aldığı maaşın %45'ini ancak alabilecektir. Biliyorsunuz kamu çalışanlarının maaş bağlama oranları %75'ti.
Peyderpey düşerek işte şimdi %45'lere geldik. Onun için de son dönemlerde emeklilik dilekçesi dahi veren arkadaşlarımız emeklilik dilekçelerini geri çekmek zorunda kaldılar. Çünkü emekli maaşları düşecek, hayat pahalılığıyla mücadele etmekte zorlanacaklar. Diğer taraftan birinci dereceye gelen arkadaşlarımızın ek göstergelerinin 3600'e yükseltilmesi konusundaki çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Buradan bir kez daha parlamentoya çağrı yapıyoruz. Bu torba kanunun içerisine mutlaka birinci dereceye gelen arkadaşlarımızın ek göstergesinin 3600'e yükseltilmesini koyalım. Türkiye Kamu Sen olarak biz hazırlıklarımızı yaptık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhataplarımızla paylaştık. Bu çok zor bir şey değil. Tek maddelik bir kanunla Ocak ayı içerisinde, yani bu hafta içerisinde çok rahatlıkla çözüme kavuşturulabilir. Bunu da keşke tabii ki bu meseleyi sözde yetkili sendika ve konfederasyon toplu sözleşmede çok rahatla çözebilirdik ama maalesef orada çözüme kavuşturulamadı. Biz bu yanlış uygulamanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde getirilen bir torba yasayla düzeltilmesini talep ediyoruz. Hükümet memur emeklilerinin bu haklı talebini duymalı ve ilave ek ödemenin emekli maaşlarına yansıtılmasını sağlamalıdır. Türkiye Kamu Sen olarak yetkililerden çağrımıza kulak vermesi, memurlara ilave zam, refah payı, bir kez daha söylüyorum. Geçen hafta Antalya'da yaptığımız toplantıda ifade etmiştim. Kamu çalışanlarının reel olarak alım gücünü artırmak için mutlaka refah payı verilmesi lazım. Emeklilerimize mutlaka refah ücreti verilmesi lazım ki gerçek anlamda alım gücünü artırmış olabilirler. Memur emeklilerin durumunu iyileştirecek uygulamaları bu tasarıya mutlaka eklenmesi ve ilave ek ödeme tutarının emekli maaşlarına dahil edilmesi. Yani 12.054 lirayı emekli maaşlarına dahil edilmesini, aynı zamanda da taban aylığa yansıtılmasını talep ediyoruz. Bunu yaparsak ancak aktif çalışanla memur, emekli olan arkadaşlarımız arasındaki bağı da koparmamış oluruz. Konfederasyon olarak bu yoldaki girişimlerimizi sonuç alıncaya kadar sürdüreceğiz. Ama zaman geçmiş değil, emeklilerimizin talepleri, bizim Türkiye Kamu Sen olarak taleplerimiz bu torba kanunda yer alırsa ki almalıdır diye düşünüyoruz. Bu çağrımızı da parlamentoya yapıyoruz, hükümet yetkililerine yapıyoruz. İnşallah önümüz bu hafta içerisinde, önümüz hafta içerisinde bu düzenleme hayata geçer. En azından emeklilerimiz de bu konuda biraz rahat nefes almış olurlar. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Basından soru var mı arkadaşlar? Evet, Özcan Bey buyurun.
Sayın Bakan, kamu çalışanlarının çalışırken aldıkları maaşların emekli olmaları durumunda yaklaşık yarı yarıya düştüğünü söylediniz. Bunun emekli başvurularına etkisini dile getirdiniz. Aynı zamanda bazı çalışanların da dilekçesini geri çektiğini söylediniz. Burada bir oran var mı? Bu durum yaygın mı? Bir oran paylaşmanız mümkün mü?
Elimizde bir oran yok ama çok yaygın. Yani bizatihi sahadan biliyoruz. Kamu çalışanları emekli olmak istemiyor artık. Ki biz şöyle bir düşüncedeydik. Şayet 3600 ek gösterge hayata geçerse hem emekli maaşına hem de emekli ikramiyesine etki edeceği için çalışanlarımızın emekli olabilecekleri, emekli olacakları noktasında bizde yoğun bir talep vardı arkadaşlarımızdan. 3600 ek göstergenin önemli bir kısmı hayata geçti ama arkadaşlarımız bu sefer de Temmuz ayında verilen 8077 lira taban aylığa yansıtılmadığı, emekliliğe verilmediği için emekli olmaktan vazgeçtiler. Ya şu anda zorunlu olmadığı sürece kamu çalışanları 65 yaşına kadar çalışacak gibi görülüyor. Onun için de biz bir an önce bu çalışanla, aktif çalışanla emekli olan arkadaşlarımızın arasındaki o fark mutlaka giderilmelidir. Sorun çok net bir şekilde çözülebilir. 12.000 lirayı emekli maaşlarına yansıttığınız zaman Temmuz ayından önceki duruma tekrar geri geliriz. Evet, basın mensubu arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tabii bugün Türk Emekli Sendikamızın Genel Başkanı ve Genel Merkez yöneticisi arkadaşlarımızla basın açıklamasını yaptık. Genel başkanlarımız da hepsi burada ve genel merkez yöneticilerimiz. İnşallah bu çağrımız göz ardı edilmez, bir an önce hayata geçer.